Azerbaycan'ın dahi şairi Nizami Gəncəvi 1141 yılında Gence'de doğdu. Gence'de doğup büyüdüğü için kendisine Genceli anlamına gelen Nizami Gəncəvi ismi verilmiştir. Şairin asıl adı İlyas'tır. Nizami henüz çocuk yaştayken babasını, ardından da annesini kaybetti. Onu amcası Kaja Ömer büyüttü ve okuttu. Büyük şair Leyli ile Mecnun şiirinin ön sözünde önce anne ve babasını, ardından da amcasının acısını anlatmaktadır. Leyli ile Mecnun, Yedi Güzeller şiirlerinin yazarıdır. Nizami Gencevi'den sonra Doğu'nun birçok büyük şairi onun etkisi altında Hamsa'yı yazmıştır. Nizami Gencevi de vatanseverdi. Vatanın geçmiş günlerini yüceltmek için anlattığı bütün olayları Azerbaycan'la ilişkilendirmeye çalıştı. Nizami Gencevi'nin eserinde vatan sevgisi yerli halkın yolunda kahramanlık düşüncesiyle birleştirilmiştir. 1947 yılında Büyük Azerbaycan şairi Nizami Gencevi'nin doğumunun 700 yıl dönümüne ithaf edilen Nizami Türbesi.